Gece omzumdan kayar, şehir nefes alır yavaş.
Dur.
İçimde bir ses var, durma, susma.
Bir şey olmaz dostum.
Yollar bana bakar, ben kendime doğru. Kaybolmak değil,
Bir şey olmaz dostum.
Dur.
sadece geç kalmak.
Bir şey olmaz dostum.
Hmm. Kalbim ritmi biliyor, adımlarımı sayıyor. Korku geride kalıyor, ışık bana yaklaşıyor. Işık yanar, ben durmam, bu ses beni taşır. Adımı bilmese de dünya, kalbim sahneyi yakar. Işık yanar, ben buradayım, geri çekilmem artık. Sahneye çıkmasam bile bu şarkı beni anlatır.